Evet canlarım. Hadi bakalım artık son ünitedeyiz ve size kimden bahsedeceğim biliyor musunuz? Sizden bahsedeceğim. Konumuz kamu görevlileri. İnşallah yılın sonunda da sizin ulaşacağınız kademe olacak. Hadi gelin bakalım. Atalım başlığımızı. Kocaman bir başlık ve kamu görevlileri diyelim. Peki nedir bu kamu görevlisi? Kime denir? Aslında yaptığı hizmetin niteliğine bakılmaksızın kamu kesiminde yer alan herkestir. Bak yazdım hatta sana. Dedim ki yaptığı hizmetin niteliğine bakılmaksızın kamu kesiminde yer alan herkestir. Şimdi peki bu kamu kesiminde yer alan kişilere baktığımızda kendi içerisinde kamu görevlisi türleri var mıdır? Evet, biz türlere ayrılıyoruz. Bir, düz memur dediklerimiz var. Memur alımları olur. Ya da çoğunuzun şu an uygulanacak olan sözleşmeli personel dediğimiz alımlar var. Bir de arkadaşlar işçi var, işçi. Hatırlıyor musunuz? İşçiyle ilgili geçmişte şey demiştim. İşçi niteliği taşımayan diğer kamu görevlileri. Mesela partiye falan üye olamazken işçiler falan olabiliyor demiştik. Bir de buraya küçük bir not. Eskiden böyle geçici personel dediklerimiz vardı. Geçici personel kavramı hayatımızdan çıkarılmış bir kavramdır. Onu da söylemiş olalım. Peki kamu görevlilerini konuşalım. İlk olarak sizle şöyle bir ikiye böleyim ve şunu yapalım. Memurluğa, bu kademede memurluğa girişe ilişkin ilkeler var. İki temel ilke aranır. Onlar ne? Ve bir de tabii ki şunu konuşalım. Memur olma şartları var. Biraz geç olacak belki ama biz memur olma şartlarını taşıyor muyuz? Bir onları da konuşalım mı? Hadi şöyle başlayalım. Memurluğa girişte iki tane ilke aranır arkadaşlar. Bunlardan birincisi serbestlik ilkesi ve bir diğeri ise tabii ki eşitlik ilkesi vardır. Nedir serbestlik? Yani diyor ki kimse diyor zorla kamu görevlisi olamaz. Allah aşkına zorla. Zorla beni olayım. Evet, serbestsiniz arkadaşlar. Asla zorlama ile diyelim. Zorlama ile kamu görevlisi Olunamaz. Yani herhangi biri size zorla memur yapmaya çalışıyorsa söyleyin arkadaşlar, böyle bir şey mümkün değil. İkincisi eşitlik. Eşitlik. Arkadaşlar biz kamuya girdiğimizde hepimiz eşitiz. Tabii ki aranan, bak şöyle diyeyim hatta size, aranan özel nitelikler dışında herkes mesleğe girerken eşittir. Hocam özel nitelik ne? Hani mesela tercih yapacağınız o dönemler geldiğinde göreceksiniz. İşte diyecek ki mesela bilgisayar sertifikası istiyorum. Ya da işte şu bölümden mezun istiyorum. Diyor ki o aranan özel şartlar dışında asla ama asla memurluğa girişte kayırma yoktur. Bazen böyle kişiler söylüyor işte amcası var, dayısı var, teyzesi var. Bizim ülkemizde öyle bir şey yok arkadaşlar. Amca, dayı bizim ülkemizde geçmez. Bizim ülkemizde memurluğa girişte torpil diye bir şey asla olmaz. Bunlar belki başka ülkelerde uygulanabiliyor ama Türkiye'de böyle bir uygulama göremezsiniz. Çünkü hepimiz eşitiz, sınava giriyoruz ve aldığımız puan çerçevesinde sıralamaya göre atanıyoruz. Asla onun dışında kayırma dediğim bir şey yok çünkü memurluğa girişte buna bakılıyor. Tamam. Anlaştık. Gelelim tahtamızın diğer köşesine. Memur olma şartlarımız var. Yani biz şu an memur olmak istiyoruz. Gerekli şartları taşıyor muyuz? Bakalım. Bir. Tabii ki mümkünse Türk vatandaşı olalım. Türk vatandaşı olmayan bir kişi asla memur olamaz. Ama hocam işte şu var bu var, geçen kamu dairesinde gördüm. Şunu bunu isim vermeyeyim. Hocam gördüysen de o nedir? Türk vatandaşıdır. Türk vatandaşı olmayan bir kişi memur olamıyor. Yaş şartı var mı? Var. 18 yaşını doldurmuş olma şartı var. Aa, bir şey diyeceğim. Ben sizi daha küçük yaşta da memur yapabiliyor muydum? Eminim şu an söylüyorsunuz onu. Neydi arkadaşlar o? Kazai rüşt yolu ile ben sizi küçük yaşta memur yapabiliyordum. Kaç yaştı? Kaç yaş? 15 yaştı değil mi? 15 yaşından itibaren kazai rüşt, yargısal erginlik, çocuğun menfaatine uygun durumlarda memur olabiliyor. Mezuniyet olarak orta okul mezunu deriz. Bakın orta öğretim demiyorum. Hatta bazı durumlarda eğer ki sağlanamazsa, yani yeterli sayı olmazsa ilkokula kadar da inebiliyor. Askerlik durumu önemli. Ne diyeceğim? Askerlikle ilişiği olmamak. Bunu artık biliyorsunuz. Defalarca konuştuk. Yani ya yapmış ya tecilli ya muaf. Yani şu an aramızda kaçak, asker kaçağı, bakaya düşmüş olanlar varsa onlar olamaz. Önce askerliğini yapması lazım.
Ve bir de tabii ki kendi içerisinde kısıtlılık durumu ya da daha önceden memuriyetten atılma gibi durumlar olmayacak. Yani burada kısıtlı olmama durumlarını da alalım. Ya da işte hapis cezaları zaten kısıtlamaya götüren durumlar. Bir de şöyle bir cümle yazacağım. Dikkat edin arkadaşlar cümleme. Görevini yapmaya engel teşkil eden vücut ya da akıl hastalığının olmaması. Bakın cümlemi yanlış anlamayın. Ne diyorum cümlede? Görevini yapmaya engeli var. Yani üst düzey engellik var. Çünkü kısmi engelliklerde ek KPSS dediğimiz yolumuzla engelli vatandaşlarımız da kamu görevlisi oluyor. Ondan yana sıkıntı yok. Bizim burada kastettiğimiz şey görevini yapmaya engel teşkil edecek büyük engeli söz konusuysa haliyle memur olamaz. Peki o zaman kamu görevlisi türlerini gördük. Kendi içinde memurluğa girişte aranan ilkeleri gördüm. Memur olma şartlarını verdim. Şimdi gelin sınava girmiş olalım. Sınava girdikten sonra bizi ne bekliyor arkadaşlar? Hemen bir tahtamı boşaltayım. Ve burada bizi bekleyen adaylığa alınma sürecimiz var. Neler bekliyor? Hadi gelin görelim. Hadi şimdi başlığımızı atalım. Bizi ne bekleyecek? Adaylığa alınma, memurluğa atanma ve bir de göreve başlama. Sınava girdik. Ve inşallah çok da güzel bir puan aldınız. Puan aldıktan sonra sizi ne bekliyor arkadaşlar? Hemen yazalım. Sınavı kazanan herkes ne olacak? Aday memur olarak atanır. Arkadaşlar önce bizim altını çizelim. Adaylık sürecimiz var. Hocam bu adaylık dediğimiz süreç en az ve en çok kaç yıl sürmektedir? Adaylık süreciniz en az 1, en çok ise 2 yıldır. Hocam orada ne oluyor ki? Yani bir yılın sonunda bir performans değerlendirilmesi yapılır. Ve eğer ki yeterliliği sağlayamazsan sana bir yıl daha hak tanınır. Eğer ki hocam orada da başarılı olamazsam dersen hemen yazalım. Adaylık sürecini başarıyla tamamlayamayan kişiler şutungen ve o kişi bir daha 3 yıl memur olamaz. 3 yıl sonra tekrar istersen sınava girebilirsin. Adaylığı başarıyla tamamlayamayan kişiler, bak ne diyorum, 3 yıl Memur olamaz. Bu cümle bizim için önemli. Tamam. Ama tabii ki siz merak etmeyin, bu adaylık sürecini çok rahat geçersiniz. Birazdan vereceğim müsbet ve menfi ödevleriniz var. Onları sağlam götürürseniz problem yaşamayız. Peki hocam ben memurum. Adaylığımı falan artık atlatmışım. Kamuya geçmişim. Peki kamudan, memurluktan istifa etme hakkınız var mı? Var tabii ki. Bu sizin hakkınız. Peki istifa ettikten sonra geri dönebilir misiniz? Evet, hiçbir sınava girmeksizin topladığınız hizmet puanlarıyla geri dönebiliyorsunuz. Ama hemen yazalım. Görevinden istifa etmiş bir kişi ne kadar süre geçmeden göreve geri dönemiyor arkadaşlar? Bak ne yazıyorum? 6 ay geçmeden, 6 ay geçmeden göreve geri dönemez. Kesin döner diye de bir şey yok. Kadroda boşluk olması lazım. Yani en az ne kadar süre geçmesi lazımmış? 6 aylık periyot geçmesi lazım. Evet, sınava girdik. İyi puan aldık. Tercihlerinizi yaptık. Beraber o anları yaşadık. Hele ki o tercih süreci var ya, oturup ağladığımız süreç. Bazen şey diyorsunuz ya hocam yeter ki o ana geleyim. Ama inan olun sınavın en zor ayaklarından biri tercihtir. Ki en güzel ağlayarak yapacağımız şeylerden biri. Tercihinizi yaptık. Sonuçlar açıklandı. Nereye atanmışsınız biliyor musunuz? İkamet ettiğiniz yere atanmışsınız. Wow, harika. Eğer ki kişi ikamet ettiği yere atanıyor ise hemen yazılı bildirimi bekleyecek. Yazılı bildirim geldi mi? Ertesi gün işbaşı. Eğer ki kişi diyelim, ikamet ettiği yere atanır ise neymiş arkadaşlar? Yazılı bildirimi izleyen gün işe başlar. İşbaşı ne zaman yapacakmışız? Yazılı bildirimi izleyen gün. Peki kişi başka bir şehre atandıysa ona da razıyız. O zaman yazılı bildirimi izleyen 15 gün içinde işe başlayacaksınız. Tamam. Yazdık, kişi başka bir şehre atanır ise o zaman bizi ne bekleyecek? Hemen yazalım. Yazılı bildirimi izleyen 15 gün içinde ne olacak? İşe başlar diyeceğim. Tamam. Eğer kişi ikamet ettiği yere atanıyorsa yazılı bildirimi izleyen gün. Eğer ki kişi başka bir şehre atanıyor ise yazılı bildirimi izleyen 15 gün içinde işe başlayacaksın. Başlamak zorundasın. Şimdi ama şöyle bir şey de oluyor biliyor musunuz? Tercih ediyorsunuz, gidiyorsunuz, beğenmiyorsunuz, şu oluyor, bu oluyor ve işe başlamıyorsunuz. Yani evrakları teslim etmiyorsunuz. Eğer ki kişi belirtilen bu süre içinde işe başlamaz ise ne olur?
Bir yıl bir daha memur olamaz. Bir yıl sonra tekrar sınava girmesi lazım. O zaman şöyle söyleyelim. Kişi bu süre içinde göreve başlamaz ise ne diyeceğim? Bir yıl memur olamaz. Yani o puanınız yandı. Sonra tekrar sınava girme hakkınız var. Peki son bir şey. Aynı zamanda memurların genel anlamda haftalık çalışma süresi kaç? Tabii ki bu memurdan memura değişir ama genel anlamda 8-5 muhabbeti çok geçer ya. 40 saattir arkadaşlar. O yüzden kamu görevlilerin genel olarak haftalık çalışma süresi ne kadarmış? 40 saattir. Tabii ki bu mesleki durumlarınıza göre de değişkenlik gösteren bir bilgidir. Evet. Şimdi gelelim, aklınız şu adaylıkta kalmıştı. Ya hocam adaylıkta ya geçemezsem, şu olursa bu olursa. Şimdi siz de çok güzel bir soru yapalım arkadaşlar. Memurların tabii olduğu yükümlülükler ve yasaklar var. Şimdi senle beraber o zaman tahtımı bir ikiye bölelim. Ve ben bir memur olarak hangi yükümlülüklere sahibim? Bunu bilelim ki eminim ki yükümlülüklerinizle ilgili bir sıkıntı yaşamazsınız. Burada en çok üzerinde duracağım şey yasaklarınız. Bakın bazılarınız o yasakları sevap gibi anlıyor. Yasak. Tamam bak, yasak. O zaman şöyle başlık attım. Memurların diyeceğim. Memurların tabii olduğu yükümlülükler ve bir de yasaklar var. Hemen şöyle tahtayı ikiye bölelim mi canlarım? Tahtamızın bir köşesine memurların müspet yani yükümlülük dediğimiz şeyleri, müspet ödevler nelermiş konuşalım. Ve bir de menfi yani yasak dediğimiz şeyler. Menfi ödevlerimiz var. Çünkü memur olacaksınız ve memurlukta lütfen bunlara dikkat edelim. Sonra adaylıkta da problem yaşamayalım, memurluk hayatımızda da problem yaşamayalım. Her şey güzel geçmesi adına bunlar bizim için değerli bir şeydir. Peki yükümlülüklerimizle başlayalım ki eminim hepiniz bunları biliyorsunuz. Yerine getirirsiniz. Değerli arkadaşlarım, atandınız ve lütfen anayasaya ve kanunlara saygılı olacaksınız. Söz mü? Aldım sözü. 1. Anayasa ve kanunlara saygılı olacağım. Evet. 2. Hiyerarşik üstüm, amirim ne diyorsa sözünden çıkmayacağım. O zaman 2. Hiyerarşik üste bağlılık.
Amirine itaat et, rahat et. 3. Hizmeti kendim yapacağım. Saf birini bulup işi ona yaptırmayacağım. O zaman buraya yazdık. Hizmeti kişisel olarak yerine getirelim. Tamam. Ben ne yapacağım? Hizmetimi kişisel olarak kendim yerime getireceğim. Ben bunu yapacağım. Ve geldim. Lütfen yapmak zorunda olduğumuz şeylerden biri. Malınızı bildireceksiniz. Tabii ki her aldığınız malda da ayrıca bildiriyoruz. Ama burada sınav sorusu olarak şunu bilin. Kaç yılda bir bildirilmek zorundaydı? Sonu 0 ve 5 ile biten yıllarda. İnşallah 2024'te atanacaksınız, örnek veriyorum. Atandığınızda ilk atanırken mal bildirim beyanı yapıyorsunuz. Zaten boş bir A4 verirsiniz. Sonra ise sonu 0 ve 5'lerde bunu devamlı yapacaksınız. Amaç bakalım fazladan bir para var mı? Geldim diğer bir noktaya. Artık kamu görevlisisin, davranışlara özel bir itina gösterin. Yani oturması kalkması artık bir kamu görevlisi. Yani ona göre. Bir diğeri kıyafet yükümlülüğü var. Tabii ki esneklik tanınıyor. Eskiden hani böyle baktığımızda kişiye ya bu kamu görevlisi derdik ya, artık o bitti maalesef. Şimdi esneklik tanınıyor ama bu esneklik tanınsa da yine kıyafet yükümlülüğü diye bir şey var. Yani şortla parmak arası terlikle de gelmeyin yani işe. Var öyleleri de, yapmayın. Tamam. Evet. Ve son olarak da resmi belge, araç ve gereçleri de ne yapacağız? İade edeceğiz. Çünkü devletin malı devletindir. Açıkçası şunlarla ilgili karşı gelebileceğiniz bir şey yok. Bunlar zaten sizin yükümlülüğünüz. Gelelim. Sorularda da çok soracağım. Menfi yani yasak. Bak ne yazıyor? Yasak yazıyor. Burada sevap falan yazmıyor değil mi? O zaman gelin bakalım. Aması maması yok. Bir sanat ve ticaretle uğraşmak. Nasıl yani hocam? Ben ticaret yapamaz mıyım? Yapamazsın. Yasak. Ama hocam, aması ama yapıyor, aması yok. Yapan edeni boş ver. Sen yapma. Tamam. Devlet yaptırım uygular uygulamaz. O bize kalmış bir şey değil. Hukukun artık inisiyatifidir ama sen yapmayacaksın. Aynı zamanda taraflı davranma ve siyasi faaliyetlerde bulunmak. Taraflı davranır, siyasi bir eylemde bulunursanız yasaktır. Memurlukta bunu yapamazsınız.
Bir diğeri toplu hareket, grev yasak. Ama hocam geçen ben gördüm toplu harekette bulundular, grev yaptılar. Canım bakın bu ikisi yasak ama sendika dersem sendika sevap. Onu yapabiliyorsunuz. Konuşacağız zaten. Sendika kurabilir, üye de olabilirsiniz. Ama ben ne yasak diyorum? Toplu hareket ve grev yasak. Evet, en çok yaptığınız şeylerden biri hediye ve çıkar sağlama. Almayın. Ama hocam hediye alayım. Güzel alma. Rüşvete girer. Yasak. Tamam. Almayacaksın. Bir diğer nokta. Ayrıldığın kuruma karşı görev alma. Yani bir zahmet. Sonuçta ikisi de bir kamu dairesi. Kimi kime düşman ediyorsun? Gerek yok. Ve en önemlilerinden biri de yine gizli bilgileri açıklama durumları. Bunlar da nedir arkadaşlar? Yasaktır. Burada en çok dikkat edeceğiniz şeyler sanat ve ticaret gibi şeyler, gelir elde edebilecek şeyler. Çünkü niye sizden mal bildirimi istiyorum? Sizin kendi bir geliriniz var. Bu meslek dışında başka bir iş yapıyor musunuz? Yapıyorsanız bu para nereden? Bu para nereden geliyor sana? Bunların hepsinin hesabını vereceksiniz. Yastık altına atmayın. Çıkarın onları, tamam. Suçtur. Bir sanat ve ticaretle uğraşmak, hediye almak, toplu hareket, grev. Ha, yapan yapıyordur, o bizi ilgilendirmez. Orada devletimiz ilgilenir zaten. Anlaştık. En azından bunları niye verdim? Memurluk süreci içerisinde dikkat etmeniz gereken hususları görün diye. O zaman değerli arkadaşlarım, kamu görevlileriyle ilgili bu kesim anlaşıldıysa hadi bir sonraki derste sizlerle beraber uymanız gereken diğer hususlar ya da uymadığınızda ne tür cezalarla karşılaşacağınızı konuşalım. O zaman bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.